Herkese merhaba. Ben RealtyWorld Ada yirmi Gayrimenkul Broker'ı Harun Avcı. Bugün yine harika bir yatırım için karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz arsamız Aydın Germencik Mahallesi'nde bulunmakta. Tam tamına beş bin metrekaredir. Arsamız yüzde kırk temel alanına sahip, bodrum artı üç kattan oluşmakta. Arsamız Aydın merkeze yirmi kilometre, Kuşadası merkeze otuz kilometredir. Daha detaylı bilgi almak için lütfen benimle iletişime geçin.